Kullanırız. Ben de kullanırım. Zaten kullanmak için yaptım. Yani fazla dolara gir, oraya gir, buraya gir yapmadan dedim basit bir şekilde bunu aktif hale getireyim dedim. Tecrübelerimle bir şeyler yapmaya çalıştım. Bunu geliştireceğim ben. Daha da iyi yerlere getireceğim. İnşallah vakit buldukça geliştireceğim. Bize faydası olmasını sağlayacağım. Bizim gibi olmasa da bize faydalı hale getirecek bir şeyler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi analizlere başlayacağız. Önce borsadan bahsedelim. Endeksten bahsedelim. Endeks arkadaşlar dirençleri zorlayacağından bahsetmiştik. Zaten biz bunun bilincindeydik. Malımızı toplamıştık. 10.500'leri var yukarıda dirençler. Oralara kadar bekliyoruz. 10.500'lerin üstünde biraz fazla yapabilir. Kaça kadar yapabilir dedik. 10.800, 11.000'leri de zorlayabilir. Yani o 10.500'ün üstüne çıkması, 11 yani 11.000'lere yakın bir yere gitmesi endeksin bir yeri kırdı da bir yerlere gidecek hedefi var anlamı taşımıyor arkadaşlar. Çünkü endeksin hedefi yok şu anda. Endeksimiz yatay ve dalgalı seyirde devam ediyor. Çünkü tekrar düzeltme yapabilir. Düzeltme yaparsa destekleri neresi? En yakın destekleri, güvenilir destekleri 9500 ve daha önceden hani dikkate alınmamız gereken seviye 8500'ler söz konusu gözüküyor arkadaşlar. Şu anda durum bu. 3 aşağı 5 yukarı oynayabilir ama genel manada budur. 300-500 puan oynaklık olabilir ilerleyen günlerde, haftalarda ama genel manada budur arkadaşlar. Endeks yatay ve dalgalı. En son işte indikatörümüzde Borsacı Selim indikatörde ne demiş? Al demiş buradan. Buradayken al demiş. Yani al ala da devam ediyor. Bak sat vermemiş henüz. Dirence kadar gitmesini bekleyebiliriz. Yani endeks 10.500'leri muhtemelen görecek arkadaşlar. Belki orada 10.800, 11.000'leri de zorlayabilir. Burada hissenizin analizi çok önemli. Mustafa ne demiş? Güler GLR MK bakabilir miyiz demiş. Tamam bak.